Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Survival'da yaptığım bir evi göstereceğim. Sanırım biraz büyük ev, biraz fazla büyük ev yapıyorum. Şimdi öncelikli olarak ben Game Mode'dayım çünkü bu bir sunucu değil. Onu baştan söyleyeyim. Bu sunucu yani şu an kullanılmıyor. Burada ilk başta Pro Bey'in tuvaleti, Pro Bey Corner karşılıyor bizi. Burada gördüğünüz gibi tam burayı göstermiyorum burayı. Oh, rahatladım be. Videodan başladığımdan beri tutuyorum. Ah, ben kimle konuşuyorum? Bir saniye. Burada asansör var, su asansörü. Ahır, at var ve evet, gaz adam var. Gaz adam ben bayağıdır burada bu. Oraya hapsettim onu. Burada sandıklar var işte, sandık odası burası. Bir sürü artık sandık odasında yer kalmadı yani. Burayı sonra göstereceğim. Sonra köylü adamlar, onları hapsettim. Aslında bu sunucunun yedeği en son yedeği değil. Normalde burada birkaç tane daha köylü var. Burası karma karışık aslında. Ve evet, şurası yapılmamış. Burada da bir yer vardı. Oraya yapılmamış. Önemli değil ama. Yine aynı şekilde buradan görebiliyoruz. Burayı sonra gösterecektik. Kat. Burada artık basit. Burada stadyum var. Evet. Nether portalı. Bak burada izleyebiliyorsun. Ha, tabi bana bir stadyum yeter mi? Yetmez. İkincisi var. O da mı o da yeter mi? Yetmez. Şurada bir tane daha tribün yapmaya çalışmışım. Ya böyle. Şurada köpekler var. Evet, köpekler neden en üstte bilmiyorum. Şurada asansörün çıkışı. Burada garip bir çatı çıkışı tasarımı var. Cidden garip. Ben bile zor kullanıyorum. İşte biz biraz hileli oynuyoruz. Yani ondan dolayı Keep Inventory açık değil. Direkt atlıyorum. Spamdasın. Şimdi evet. Şuradan gidelim bir. Burada metro var. Bu metro yapmış mı? Bu metro da benim. Bayağı bir dolanıyor. Onu da sonraki videolarda gösteririm. Burada işte dandik eşyalar var. Lan oğlum çana yanlış tuşa bastım. Dağla yedekten kalma. Uğursuz sınava. Ha, buraya geliyoruz. Şimdi burada iki tane bölüm var. Birincisi, ben şöyle en iyisi gideyim. Birincisi burada. Ben neden neler istedim. Birincisi burada gördüğünüz gibi. Daha tamamlanmış ama sunucunun dediğim gibi sonraki hediye olduğu için normalde burada tamamlanmış. Ve aynı şekilde yine tamamlanmayan bir yer daha var galiba. Ha, burada tamamlanmış. Burası yine öyle bir yer. Dolaş, oyna, eğlen.
Benim bir videomda yine dolaş oyna eğlen diye bir şey vardı. Devasa bir şey inşa etmiştim. Oranın tanıtımında öyle bir şey de diyorum. Nostalji kardeşim. Burada merdiven. Şöyle merdivenin geniş bir görüntüsünü alalım. Bu kadardı. Yani çok da bir şey yok. Ama başka şeyler de göstereyim, bekle. Şimdi sunucuyu hazır evi göstermişken belli bir kısmına göstereyim. Bak burada köprü var. Bir de şey var. Stronghold'da yol yaptım ben. Yani o kadar işsizim. Heykel var. Bu heykeli kim yaptı bilmiyorum. Hemen bakalım kim yapmış. Kadir yapmış. Bu evde yine aynı kişinin. Oturuyorsun burada. Kadir'in tarlası. Şimdi şuraları falan da göstereceğim. Diğer kalan kısımları sonraki videoda göstereyim. Biz neden uçmuyoruz? Burada Probek 21 kanalının, evet, Probek 21 kanalına o kadar çok sponsor, hayır tam sponsor olmuyorum da Probek 21 kanalına benzeyen bir şey bilmiyorum. Bu şey mi acaba? Bilmem ne bir şey vardı. Onu ben sorarım neyse. Burada ise kaslı Heko var. Tamam, bir dakika. Kır şunu Allah'ım. Kadir yazmış bir de. Yaz şuraya. Heko. Kaslı Heko. Ben yazamadım. Ha, tamam, kaslı Heko. Arkadaşlar kaslı Heko için abone olun. Burayı da sonraki videolarda göstereceğim. Yine burada bir tane daha villa var. Onu da sonra göstereceğim. Şöyle bir çıkışımızı yapalım. Ha, çıkış değil de video bitişi. Evet, şimdi yapmanız gereken tek şey kanalımdaki bir videoya bakıp yani şu an arka plan normalde ben bir videonun thumbnail'i, ben söyleyemedim işte, video küçük resmi buradan çekmiştim böyle. Neyse, videoya like atıp abone olmayı unutmayın yani. Videoyu hiç uğraşmadım. İsterseniz abone olun. İstediğiniz zaman zaten geri çekebiliyorsunuz. Ben neden sürekli yumruk diyorum havaya?